Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız arkadaşlar bizler şükürler olsun çok iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Sizlerin duaları sayesinde daha iyi olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ablam için herkes çok güzel dileklerde bulunmuş. Hepinize ayrı ayrı çok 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 teşekkür ederim. Bugün evdeyim arkadaşlar. Biraz böyle dedim, biraz dinleneyim. Çünkü üzerimde gerçekten hastanenin yorgunluğu vardı artık. Biraz da rahatsızlanmıştım. Ondan dolayı da dedim artık ben biraz dedim eve geçeyim anne, sen dedim hastaneye gel. O sırada zaten hastane değişikliği yapıldı. Şimdi arkadaşlar kendime sabah kahvaltısı hazırlayacağım. Babam dışarıda. Gerçekten babam dışarıda derken babam da arkadaşlar arabayı tamire götürdü. Aslında tamire değil ya. Ne denilir ona? Arabanın bakımlarını yaptırmaya götürdü. Ben de kendime patates kızartacağım. Uzun zamandır canım çünkü kızartma istiyor. Kızartma yiyemiyordum. Kızartma yapacağım. <laughs> Orada çünkü yumurta, peynir, zeytin. Ha, bir de reçel. Yani o reçel ya baldır ya da hep aynı reçeldir işte. Mesela kayısı, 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 kayısı. Başka yani bir reçel yoktu. O yüzden hep dışarıdan yemek zorunda kaldım. Haliyle sürekli masraf, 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 masraf. Yani hastane işleri gerçekten çok masraflı oluyor. Arkadaşlar şöyle tandırdan patates getirdim. Yani ekmek kullanmak istemiyorum. Sadece dediğim gibi patatesi kızartıp üzerine mayonez, ketçap sıkıp böyle yemek istiyorum. Yani o patatesin o özlem şeyini yemek istiyorum. Ondan <laughs> dolayı da şimdi arkadaşlar patateslerimi yıkayacağım. Patateslerimi yıkayıp beraber soyalım. Hem de sohbet edelim hem de muhabbet edelim. Daha iyi olur. Arkadaşlar şimdi patatesleri soyacağım. Keşke soyacağı bulsaydım, daha pratik soyardım. En azından daha hızlı hem de çok fazla derine inmeden soyardım. Bu arada bu bıçakla sanırım soyamayacağım. Çünkü çok fazla derine giremiyorum. Arkadaşlar ben patatesleri soyayım bence, çünkü şu an kameraya bakamıyorum. Çünkü soyma aşamasında olduğumdan dolayı. En azından patatesleri güzelce şöyle bir soyayım hemen 2 dakikada. Ondan sonra doğrarken görüşelim <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar ben dalgınlığıma geldi, doğradım. Video çekmeyi de unuttum açıkçası. Ay dedim ben ne yapıyordum? Video çekiyordum. Hani uzun zamandır video çekmeyince insan bir unutuyor. Şimdi arkadaşlar şunu da yapacağım. Bu tava biraz eski. Aslında pilav tenceresiydi ama bunu da yapacağım. Çünkü diğer türlü her tarafa sıçrıyor. Ben de sıçramasını istemiyorum. Şimdi tavamın içine birazcık yağ koyacağım. Bu arada arkadaşlar artık yağımızın markasını şöyle göstereceğim. Biraz kızartma olduğu için ama her yere damlayacak bu. Ah Gülcan, ah sen nasıl böyle iş yaparsın? Birazcık daha koymam lazım. Arkadaşlar bayağı bir akıyor gibi gözüküyor ama daha altı zemine şey olmadı.
Şimdi hemen şurada bir peçete var. Şurada bir peçeteyle şu ağız kısmını sileyim. Arkadaşlar normalde yağdanlıklar vardı. Yağdanlıklar nerede bilmiyorum. O yüzden. Şimdi buna birazcık tuz ekledim. Tuz başlatılmaz ama işte. Neyse yaptık artık bir şeyler. Bunu biraz sulandı. Şimdi arkadaşlar yağım iyice bir kızsın. Kızdıktan sonra içine atarken, kızartırken, hatta masada sohbet ederken görüşelim. Bu arada ben çay içmiyorum. Çay içmeyi sevmiyorum sabahları. Neden bilmiyorum ama çay içmiyorum. En azından kendime biz böyle zeytin peynir çıkartayım. Onları hazırlayayım. Yağ kızarana kadar. Masamızda görüşelim arkadaşlar. Patateslerim kızarıyor. Buraya komposto koydum. İçine azıcık elma koydum. Biraz da vişne koydum. İçine de bir su bardağı şeker koydum. Şimdi güzelce kompostom kaynayacak. Kaynadıktan sonra mis gibi içeceğiz artık. Burada da yarım patatesim var arkadaşlar. Bunu da pişireceğim. Bakalım. Hadi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Patateslerim bir güzelce kızarsın. Kızardıktan sonra görüşelim soframızda. Arkadaşlar yarısını pişirdim. Gerisi de ocakta. Umarım yakmadan, hiçbir şey başına çıkmadan. Hem sizlerle sohbet ederim hem de yerim. Sıcak sıcak yemeyi çok seviyorum patatesi. Hem böyle ince ince doğrayınca daha çabuk pişiyor gibime geliyor. İçi de çok güzel pişiyor. Çiğ kalan olmuyor. Şöyle az bir şey ketçap koydum. Arkadaşlar yanına ne içecek istedi canım. Ne de bir şey istedi. Sadece yoğurtla yersem diye yoğurt aldım yanıma. Onun dışında hiçbir şey almadım. Aslında domates koysam üzerine sarımsaklı yoğurt gibi yapsam dedim ama benim kim uğraşacak? Gözüm kesmedi açıkçası. <laughs> Yani kahvaltı koyarken bile canım istemedi. Ondan dolayı da dedim en azından hani böylece yiyeyim. Bu arada babam da gelseydi iki yemek eklemiş olacaktım ama babam da maalesef yok. Yani yapacak bir şey yok. Bu arada ocakta yemeğim de var arkadaşlar. Hemen şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Ablama merak edenler için. Arkadaşlar ablamın böbreğinde böbrek romatizması adlı bir hastalığı var. Yani tanısı aslında bu. Bu da ne demek oluyor? Hani tam olarak aslında biz de anlamıyoruz ama yani böbreğin %25'i kanı düzenli bir şekilde temizlemiyor mu denilir? Ne denilir işte öyle bir şeymiş. Onun için de toplamda 5 seans plazma aldı. 9 tane, yani bir seansta 9 tane plazma aldı. O şekilde kanını temizlemeye çalıştılar. Tabi diğer hastanede işte o makine yoktu. O yüzden hastanemizi değiştirdik. Biraz zorlandık, biraz şey yaptık ama yine iyiyiz.
Şimdilik bakalım arkadaşlar. Hala boynunda hani şurada bir kategori var. Adını da söyleyemiyorum yorgunluktan. Allah'ım yarabbim, normalde söylersin Gülcan. O hala şu an boynunda. Yani eğer olmadıysa tekrardan girecek çünkü. Tekrardan yapılacak aynı işlemler. Bu arada ben bir patatesime bakmam lazım. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hemen patatesime bakayım. Oo, güzel pişiyor. Arkadaşlar, ben patatesi beklettiğim zaman patatesin sulandığını bilmiyordum. Bugün öğrenmiş oldum. Bir daha patatesi asla bekletmeyeceğim. Patates sulanıyor. Kompostom da yavaş yavaş kaynıyor. Bir tane daha getirdim. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Gerçekten annem ve babam da sürekli diyor. Evin tadı yok, evin tadı yok. Arıyorlar sürekli. Bazen geliyorlar sürekli. Ama gerçekten arkadaşlar evi o kadar çok özlemişim ki. Hani evin kokusunu, sonra dumanı <laughs> ayrı ayrı özlemişiz. Ablamla çıktıktan sonra ev ona o kadar sanki böyle yabancı bir yermiş gibi gelecek ki. Hani eve geliyorsunuz, ev sanki farklı bir yermiş gibi geliyor. Çünkü o hastanenin ortamına alışıyorsunuz. Ama her şey iyi olacak. Ablam da iyi olacak. İnşallah. Zaten hastanede çektiğim vloglar falan var. Ablamın doğum gününü kutlamıştım. O videoyu bugün ya da yarın işte artık hangi gün izlerseniz. Bu arada bizim arkadaşlar videolar şöyle söyleyeyim. Hastane işlerimiz olduğundan dolayı biz düzenliyoruz videoları. Çok çok hani çoklu şekilde çekip mesela atıyorum. Bir gün değil de hani gün farklı olabiliyor. Çünkü kanala video yetiştirmek çok zor oluyor. Babamın da işleri oluyor. Düzenliyor videoları. Ondan sonra kanala yüklüyor. Yani 3 günlük video hazır hale geliyor. Onu söylemeye çalışıyorum. 3 günlük video hazır hale oluyor. Mesela bu video herhalde hafta sonu falan anca olur. Çünkü çok video var. Normalde bugün günlerden cumartesi. Diğer hafta sonuna herhalde olur diye düşünüyorum. Çünkü elimizde aşırı derecede çok videomuz var. Düzenli bir şekilde gitmeye çalışıyoruz. Eksik olmasın diye. Onu da söyleyeyim dedim. Arkadaşlar ben kamera karşısında yemek yemeyi normalde hiç sevmem. Yani gerçekten sevmiyorum. Umarım videolarımızı beğenerek keyif olarak seyrediyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hop.